Şimdi surat bir karış, protokol. Seversin, sevmezsin. Sevmiyorsan gitme, o gün karnın ağrısın mesela. Niye gidiyorsun? Cumhurbaşkanına bu tribi atacak cesareti ve özgüveni nereden buluyorsun diye sormak geliyor içimden. Öncelikle çok büyük bir saygısızlık. Yani bu ülkenin Cumhurbaşkanı, bir de senin baban ve deden yaşında bir insan. Yaşça da senden büyük. Yani kalkıyorsun orada ne yapıyorsun? Kendi kitlene bak ben Cumhurbaşkanına bile işte trip atıyorum. Gitmeseydin o gün yani bir yani ateşin 40'a çıksaydı. Aynı İlkin polis haftasında açılan pankartta polis pankartını da tutmamıştı. Sen o milli takımdasın ve şu anda o milli takımın başında da Sayın Cumhurbaşkanı var demektir. Senin makama karşı bir saygın yoksa duyguların, düşüncelerini ne bilmiyorum ama yapmış olduğu şey vücut diliyle, bakışlarıyla, tokalaşmasıyla ve arkasını dönüp hemen şunu yapmasıyla, o hareketi yapmasıyla bir trip, bir ön yargı, bir tavır olarak algılanıyor. Bazı şeyler gördüm, paylaşımlar, işte bizim nefretimizin vücut bulmuş hali diye bunlara sebep oluyorsun. O zaman sen de ya gitmeyeceksin ya da milli takımdan çıkacaksın. Hem bu ülkenin her imkanından yararlanıyorlar, hem de Cumhurbaşkanına bağlı olan yerlerde, birimlerde oluyorlar, hem de beğenmiyorlar. Şimdi surat bir karış.